Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Bugün 5 Nisan 2022 günlerden salı. Yarın 6 Nisan 2022 günlerden çarşamba. Ben yeni günde bütün arkadaşlarıma öncelikle sağlık, mutluluk ve huzur temenni ediyorum. Ve şansımızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı çok güzel bir çarşamba günü temenni ediyorum. Bunu en içten dileklerimle diliyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar, bu kanal yeni YouTube kanalımız. Yeni kanalımıza hoş geldiniz. Özellikle siz yarışsever dostlarımdan yeni kanalımıza abone olmanızı, yorum yazmanızı ve beğeni atmanızı ben rica ediyorum arkadaşlar. Kanalımızın yükselmesi, 1000 aboneyi özellikle geçebilmesi için kanalımıza destek olun sevgili yarışseverler diyerek ben 6 Nisan 2022 İstanbul at yarışları analizlerime geçiyorum. İstanbul'da 8 koşuluk güzel bir program var sevgili yarışseverler. Altılı Ganyan programın 3. koşusuyla 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe sentetik piste koşulacak maiden yarışıyla start alacak. Arkadaşlar, altılı Ganyan'ın ilk ayağında ben özellikle 8 numaralı Turan Şah'tan bahsetmek istiyorum. Bu rakiplerinin yanında biraz sırıtan bir isim olmuş. Çok rahat aksiyonlarıyla dikkat çekiyor. Safkan'a Gökhan Gökçe arkadaşımız ısrarla iki yarıştır biniyor. Bugün bu safkandan etkili bir yarış bekliyorum. Yine misli altılılara, ufak altılılara riske edilebilecek isimdir. Bu safkanın kötü koşması durumunda yine son yarışında tatminkar bulduğum Baykan Bir'in torunu 11 numaralı Sonsuz Hız. Bugün ekürü koşma avantajı da bulunuyor. Bugün ikinci şanslı isim olarak öneriyorum. Yine 10 numaralı Lady Ecem ve 1 numaralı Good Wave isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda <coughs> önereceğim isimlerdir. Ve altılı ganyanın ikinci ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1400 mesafe sentetik piste koşulacak handikap 15 yarışı. Bu yarışta yamak bir arkadaşlarımızın birincilik mücadelesi olacak arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken bir koşu. Sizlere son 2-3 yarışta ısrarla birinci şanslı isim olarak verdiğim Dayı Bey'in torunu 1 numaralı Hürüçan bugün rakiplerinden bayağı farklı bir sikleti var. 63 kilo sikletiyle start alacak ama ben buna rağmen bugün bu rakiplerinden Aprantisi Emre Aktuğ idaresinde bir adım önde görüyorum. Yine 2 numaralı Fırtına Vadisi 4 numaralı Ağdaşlı, 8 numaralı Hanımçi ve 12 numaralı Cesur Buğra isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla değerlendirilmesi gereken safkanlardır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 22 yarışı Avrasya Ekonomi Zirveleri koşusu, kupalı bir yarış, 106.500 lira değerinde bir koşu. Arkadaşlar burada yine 4 numaralı New World koşmuş olduğu hayatın ilk yarışından beri göze batan bir isim, beğenimi kazanan bir isim oldu 4 numaralı New World. Özellikle Vedat Abiş idaresinde çıktığı yarışlarda gerçekten tatminkar yarışlar yapıyor. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Yine ilginç bir safkanı ikinci şanslı isim olarak vereceğim. Çünkü bu safkanın kalitesine güveniyorum. 6 numaralı Quick Key. Arkadaşlar 6 numaralı Quick Key'de ben son yarışına inanmıyorum. Sentetik pistte de koşacaktır. Bugün Müslüm Çelik idaresinde ikinci şansı bu isme vereceğim. Yine 8 numaralı Villager Song ve 1 numaralı Siempre Ganador da kalitesiyle bu koşuya ağırlığını koyabilir. Ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak kısa vade 7 yarışı İstanbul Emniyet Müdürlüğü Kupası koşusu, 106.500 lira değerinde koşu. Bu arada ben emniyet mensuplarına da buradan selamlarımı iletiyorum sevgili yarışseverler. Arkadaşlar burada bir safkan var. Özellikle gerçekten çok beğenim kazandı. Son zamanlarda izlediğim en çok zevk aldığım safkan konumuna geldi. Son yarışında rakibi dış kulvardan çok etkili ataklarla geldi. Dişe diş. Sanki onu 3-5 boy ayıracakmış gibi geldi. 3 numaralı Rage of the Wind ama 3 numaralı Rage of the Wind inanılmaz şekilde bariyer dibinden yine bir uyanış sergiledi. Sanki safkanın göğsü şişti. Değişik bir safkan oldu. Bu grubun değil, ben üst grubun da değil, onların da üstünün en tepe grubun safkanıyım dermişçesine bir koşu kazandı. Bugün Halis Kartaş idaresinde piste çıkacak Kurtel ekürüsüne ait 3 numaralı Rage of the Wind'in sadece bu yarışı değil, ileride özellikle çime giderse çok çok yarış kazanacağını düşünüyorum. Ben bugün günün banko ismi olarak 3 numaralı Rage of the Wind isimli safkanı öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe sentetik piste koşulacak şartlı 4 yarışı. Burada da öncelikli şansı 4 numaralı Akkula'ya vereceğim. Özellikle son yarışını çok beğendiğim bir isim. Özellikle sentetik tecrübesi yüksek bir safkan 4 numaralı Akkula. Bugün Halis Karataş idaresinde ilk şansı bu isme vereceğim. Yine 1 numaralı Akkuş Bey gününde olursa bugün ağır kilosuna rağmen Hişman Çizik idaresinde bu rakiplerini geçebilir. Bu rakiplerini ekarte edebilir. İkinci şansı bu isme vereceğim. 3 numaralı Afacan ve 6 numaralı Ulubatur bana göre ayrılmadan bu koşuda yazılması gereken isimlerdir. Altılı Ganyan'ın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe sentetik piste koşulacak handikap 14 yarışı. Burada da çok beğendiğim bir safkan var arkadaşlar. Gerilerden adeta yol bulamadı. 8 çizerek evet dışa doğru çıktı ve sonlarda öyle bir sprint ki sprint de demeyeyim arkadaşlar. Böyle makarasından çözülmüş veya arabanın tekeri boşalmış böyle yuvarlandıkça hızı artan, ivmesi artan bir tekerlek gibi gerçekten çok çok beğendim. Ufak tefek yapısına rağmen o kas yapısına, o ciğerine hayran kaldım. Gerçi orijini de çok güzel. Özellikle anneden mühür temsilcisi olan 10 numaralı Karaçayır. Arkadaşlar bu safkan Kaya ailesine ait bir safkan. Sayın İlhan Güçlü adına koşan safkanlar Kaya ailesinin ortak olduğu, Kaya ailesini temsil eden safkanlardır. Ben bugün 10 numaralı Karaçayır'ı Onur Öztürk idaresinde ufak kuponlara, misli kuponlara banko olarak yazılabileceğini düşünüyorum. Bugün ilk şansı vereceğim. Ama çok da kolay bir koşu değil. Biraz da cesaretim kırılıyor arkadaşlar. Yine 1 numaralı Kerem Şah ikinci şanslı ismimiz olacak bu koşuda. 9 numaralı Özkan özellikle Özcan Yıldırım idaresinde etkili bir yarış çıkarabilir ve 13 numaralı Dilanur da son yarışında 2000 mesafede çıktığı gibi herkese karşılık, bütün safkanlara karşılık vererek kazandı. Bugün yine aynı yarış tekrarlayabilir. Özellikle anne tarafından Göktuluy gibi bir safkanın torunu arkadaşlar. Bu safkanda dikkat diyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Bu kanala, izlemekte olduğunuz YouTube kanalımıza abone olmayı, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizden rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.